Adam olmayan sizsiniz. Lafınızı bilerek konuşun burada.
Başkanım.
Lafınızı bilerek konuşacaksınız.
Başkanım.
Yalan konuşmuyorum. Ben burada belgelerle konuşuyorum.
Arkadaşlar.
Belgelerle konuşuyorum. Faaliyet raporuna geliyorum Sayın Başkan.
Arkadaşlar, Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporu ile ilgili konuşalım arkadaşlar.
Oraya geliyorum Sayın Başkan. Yalan söyleyen sizlersiniz, insanları kandıran sizlersiniz.
Sayın Başkanım.
Orada bağırma.
Sayın Başkanım.
Hangi yetkiyle bağırabiliyorsunuz? Siz kimsiniz orada?
Arkadaşlar.
Konuşacaksınız.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Konuşmayı dinleyeceksiniz.
Hayır.
O kendisi yaparsa ben de yaparım. Cemil git o zaman.
Arkadaşlar lütfen.
Şimdi
Arkadaşlar.
burada
Arkadaşlar yerinize oturur musunuz?
Burası Seyhan Belediyesi değil.
Arkadaşlar burası...
Senin yapmadığın, 50 senede yapmadığını biz yaptık biz. Biz yaptık. Sen 5 sene her yıl 600 milyon borcu arttırırken, dolar 2 lirayken, rahatken, pandemi yokken, deprem yokken, yangın yokken biz hem borcu azalttık hem hizmet yaptık. Zorunuza gidiyorsa onu bilemem. Zorunuza gidiyorsa bilemem. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar diyor ya afetle ilgili ne yaptınız? Biz orman yangınına uçak alamazken kendimize uçak almayız. Milletin karnı açken saraylar da yaptırmayız. Değerli arkadaşlar, hepiniz hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Hayırlı.
Başkan böyle en son hükümete vurarak gitme olmaz ol yani. Devletin orman uçağı da var, Cumhurbaşkanı'nın da uçağı olacak yani bunun yani. Ya. Tam faaliyet, evet.
Bir şey söyleyeyim. Valilik dedi, bize konteynerle ilgili yer göstermedi dedi. Onu hatırlatmak istiyorum. Oysa ki belediye çalışanlarımız ve Adana Valiliğimizde koordineli bir şekilde Buruk tarafında bir yer gösterildiğini Sayın Başkan biliyor.
Sayın Başkan her konuşmasında bir şey dile getiriyor. Diyor ki borç, borç, borç. Başka ikinci bir kelime yok. Bir projeyi gerçekleştirmek isteyen bahanelere sığınmaz, bir yolunu bulur, o projeleri yapar. Ama başarısız bir belediye yönetimi de bahanelere sığar, Adana'ya hiçbir projeyi kazandırtamaz. Oysa ki Sayın Başkan, Seyhan Belediyesi'nden sonra Büyükşehir Belediyesi'ne geldiğinde muhasebeleştirilmemiş borçlarla beraber yaklaşık 500 milyon TL borç bırakmıştı. Ve yarım bırakılan projeleri saymıyorum. Kent meydanından tutun.
Başkanım, Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporuyla ilgili konuşalım.
Oraya geliyorum Sayın Başkan.
Ya.
Hayır başkanım, Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporu ile ilgili konuşunuz.
Adam olmayan sizsiniz başkan. Adam olmayan sizsiniz. Lafınızı bilerek konuşun burada.
Başkanım.
Lafınızı bilerek konuşacaksınız.
Başkanım.
Yalan konuşmuyorum. Ben burada belgelerle konuşuyorum.
Arkadaşlar.
Belgelerle konuşuyorum. Faaliyet raporuna geliyorum Sayın Başkan.
Arkadaşlar, Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporu ile ilgili konuşalım arkadaşlar.
Oraya geliyorum Sayın Başkan. Tasarruftan bahsedeceksiniz ama tasarrufun gerektirdiğini yerine getirmeyeceksiniz. Sayın Başkan, hatırlarsanız arkadaşlar vektörle mücadelede kiralanacak araçlarla ilgili gidip bir şov yaptı. Kendini savcılığa şikayette bulundu. Sayın Başkan, o zaman gidin billboardlarla ilgili kendinizi şikayette bulunun. Billboardlarda Seyhan Büyükşehir Belediyesi'nin zarara uğrattığınız miktar için gidin kendinizi savcılığa suç duyurusunda bulunun. Bu billboardlarda sadece 2 yılda Büyükşehir Belediyesi'nin kaybı yaklaşık 30 milyon Türk lirasıdır arkadaşlar. Bu billboardlar kimler tarafından kullanılıyor? Bunlara ne kadar ecrilmiştir, kesilmiştir? Ve bu konuda daha önce sizlere yazıyla başvuran insanlara verilen cevaplara da bakıldığında sizin daire başkanlarının cevapları arasında tutarsızlık olduğunu göreceksiniz.
Hepsi denetim raporunda incelendi ve
Şimdi gelelim faaliyet raporuna. Faaliyet raporuna gelelim arkadaşlar.
denetim raporu komisyonu diye bir şey var. Senin bilgin olmayabilir. Burası
Bizim bilgimiz her şeyde var. Şimdi buradan tasarruflardan bahsediyorsunuz.
Arkadaşlar, Hatip konuşmasını bitirdikten sonra herkese söz vereceğiz. Ya, şimdi yakın yalansa oradan cevabını vereceksiniz Sayın Başkanım.
Bizi kendinize karıştırmayın. Yalan söyleyen sizlersiniz, insanları kandıran sizlersiniz. Orada bağırma.
Sayın Başkanım.
Hangi yetkide bağırabiliyorsunuz? Siz kimsiniz orada?
Arkadaşlar.
Konuşacaksınız.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Konuşmayı dinleyeceksiniz.
Hayır.
O kendisi yaparsa ben de yaparım. Cemil git o zaman.
Arkadaşlar lütfen.
Şimdi
El kol hareketi yapıyor. Sen de ona mı sahip çıkacaksın?
Arkadaşlar.
burada kendisi.
Arkadaşlar yerinize oturur musunuz?
Burası Seyhan Belediyesi değil.
Arkadaşlar burası
Yok yok. Buradaki eleştiri sert de olabilir, başka tozda da olabilir. Ama saygısızlık içeren, yalan üreten bir şekilde olmamalı. Şimdi ben Azim Öztürk'le bir konuşmamı size söyleyeyim. Bize dedi ki 25 milyon borç bıraktım. Ben tabii hesapları inceledim. Yapılandırma var. Ben nasıl ki mesela 4,5 milyar borç 4.750 oldu. Niçin diyorum? Çünkü yapılandırma olunca 10 yıla uzatıyorsunuz borçları. Oradan bir faiz yükü geliyor. O da borç ödeyeceksiniz çünkü. Dedim ki başkan yaklaşık 22-23 milyon yapılandırmadan dolayı borç artmış. Borç 48.7 olmuş.
Ya başkan boy paraların faizi de eklenir mi dedi. Eklenir dedim. Yani sen 25 dedin. Ben öyle söylüyorum. Onu da öyle söyledik. Öyle çok falan dillendirdiğimizde bir şey de değil. 500 milyon borç bir kere nasıl hesaplanıyor? Nereden duymuşlar onu da bilmiyorum. O da hiçbir şey bilmedikleri anlamına da geliyor. Şimdi bir gün Akif abinin yanına gittim. Şimdi kendisi yok. Dedim ki ya şu 300 küsür milyon borcu nasıl çıkartıyorsun? Bir sürü göster. Ben biliyorum ya 80-90 milyon civarında borç olur. Bu da zaten belediyenin neredeyse bir aylık icraatıdır. Yani ödeyemezsiniz zaten. Hani ay sonunda kesilen faturayı hemen ödeme şansınız yok. O borç olabilir dedim. Bir tablo çıkarttılar, getirdiler bana. Akif Başkan da beni kavga ettirecekler ya. Akılları sıra küçük akıllar. Efendim kent meydanının bilmem bitmeyen şu işi için 150 milyon. İşte işçi konutları yapıyorsun, bunların bitmesi için 50 milyon. Bunlar da dedim. Bunlar biterse böyle olacak. Ya bitmezse borç olmaz. Yaparsan olur. Zaten gelirin de var, o zaman gelirin de koy. Ya orada öyle bir durum asla söz konusu değil. Onun için yalan dedim. Yalana yalan derim. Ama biz elbette arkadaşların eleştirisine çok dikkatlice dinleriz. Dinliyoruz da. Ama sadece Vedat dedi ki ben az konuşacağım. Bir saat konuştuğum için ona takıldım. Evet şimdi arkadaşlar bakın 183 değil, 183 değil, 153 olacak. Burada şikayet değil, talep artışı vardır. Çünkü tarihi unutuyoruz biz. Bir pandemi oldu. 2 yıl herkes bir talepte bulundu. Deprem oldu, talepler arttı. Dolayısıyla 153 aramaları 3-4 kat artmış olabilir. Muhtemelen öyledir. Şirket borçları arkadaşlar bizim borcun içinde hani 454 borç dedik ki oraya düşürdük. Allah'a şükür. Yani neredeyse 1 milyon dolar borçtan sanıyorum 800 küsür milyon dolardı borç. Şu anda 200 milyon dolar seviyesine düştü. Onu da söyleyeyim. Yani borç hem düştü hem dolar yükseldi enflasyondan dolayı. Yani onlar istedikleri bağırsınlar. Ortada bir realite var, ortada bir başarı var. Ama elbette muhalefet sen çok iyi başardın demesin de beklemiyoruz. Yani muhalefetlerin öyle bir görevi yok. Şöyle arkadaşlar borç azaldı ve 2 yıl pandemiye rağmen, 2 yıl bütün belediyelerin gelirlerinin düşmesine rağmen, depremi de söylemiyorum. Depremde bu ay bizim gelirimiz %50 azaldı. Şimdi İller Bankası diyorlar ya. İller Bankası, İller Bankası. İller Bankası'ndan bu ay bize gelen para 80... Hayır, her zaman, her zaman öyle, her zaman öyle. Her zaman öyle. İller Bankası'ndan gelen arkadaşlar, tamam peki, hayır. Ya bu ayda söyleyeyim, geçen ayda söyleyeyim. İller Bankası'ndan gelen para, İller Bankası'ndan gelen para. Arkadaşlar ne söyleyeceğini ben sana söylemedim. Sadece dedim ki ben sana hatırlattım. Az konuşacağım dedin. Çok uzun konuştun, onu hatırlattım sadece. İller Bankası'ndan gelen paraya bakın arkadaşlar. Her ay ama.
Eğer zaman zaman sadece netine bile yetiyorsa ben hiç konuşmayacağım. Yani İller Bankası'ndan kesintisi dediğimiz para, işte belediye başkanları burada. İşçiliğin netine bile yetmiyor. Yani SSK ve vergi ödeme şansımız yok. Onun için söylüyorum ben. Yoksa hani bize gönderiyor da ödemiyoruz, öyle bir şey yok. Öbür belediyelerin de durumu aynı. Bu ay mesela 81 milyon para geldi. Bizim giydirilmiş SSK, vergi, şu bu giderimiz 150 milyon. Yani İller Bankası'ndan gelen paranın yarısı kadar geliyor. Dolayısıyla o 454 borcun içerisinde şirkete borç da var. Yani yani devlete ödemiyorsunuz ya. Normalde şirketler ödeyeceksiniz. Şirketler onu ödeyecek ama onları ödeyemediğiniz için onlar da ödemiyor ama sizin hanenizde borç var zaten. Vedat diyor ya efendim sen onu ödemedin ama şirketlerin borcu var. Şirketlerin borcu zaten bende. Bende para olsa şirketler ödeyeceğim. O da gidecek devlete ödeyecek.
İhtiyatlar da duruyor. Şu anda açın ihtiyatlar hesabı.
Ay efendim öyle öyle. Ay, ya 454'te var şirketlere borç alacağım.
Var burada. Başkanım.
Var. Boş ver.
Kısa dedim.
Ya geç kısa da ben söylüyorum bir daha bakın ya boş ver.
Perde taş zarar ediyoruz diyor.
Ben senden iyi biliyorum.
Kitapta yazıyor.
Kardeşim arkadaşlar onların zararları çok öyle cüzi, öyle şey değil.
Uğraşı maaşı ediyor.
Başka başka şey, şirkette kar ediyor. Bir daha söylüyorum. Arkadaşlar şirketlerde bizim elemanlar var. Biz onların net paralarını gönderiyoruz. Onlar bize fatura kesiyor. Faturanın içerisinde SSK var, vergi var, %7 genel gider var, %4 kar var, %1 de KDV var. Biz onlara sadece netini gönderebiliyoruz. Çünkü para o kadar geliyor. Onu gönderemediğimiz için de o şirketlerin o borcu bizde zaten alacak görünüyor yani. Hani o diyor ya borcu arttırmadım falan. Doğru değil yani o. O borç görünüyor yani. Şirketler olan borcu. Şimdi Bülent bu sene 95 bin ton bu zamana kadar 95 bin ton şey üretmiş. Muhtemelen 3 katını falan üretecek. Daha önce 25-30 bin ton. Ben çok uzatmayacağım arkadaşlar. Ya binek araçları kiralıyoruz evet. Yani sadece 120 araç, hatta 150 araç sinekle mücadele için kiralıyoruz. Yani bu öbür bölümler oluyor. Benim söylediğim şu, iş makinalarını azalttık. Yani kamyon aldık, JCB aldık, kepçe aldık, lastikli aldık, paralarını ödedik.
2022'de aldınız.
Şimdi diyorsun ya 16 tanesini geldi. E bak bakayım kaçının parası ödenmiş 2022'de.
Hayır, ben bir rakamlar
Bugün itibariyle otobüsler, bugün değil geçen hafta itibariyle bütün otobüsler bugün hepsi burada zaten. Anlatabiliyor muyum?
Hayır, 2022'de yok.
Yani şey yapma.
Peki başkanım 2022'de kamyon aldınız.
Ya parası ödenen şey gelecek demektir Vedat. Yani şimdi ben aldım, ne aldım?
Hayır, yok yok.
Parasını yatırmışım. Adam 3 ay sonra teslim ediyor. Yani parasını yatırmadan demoya alamıyorsunuz ki. Demoya parasını yatırıyorsunuz. Bir ay sonra, 2 ay sonra onu yapıyor. Evet, Devlet Bahçeli Köprüsü bitince inşallah büyük bir, büyük bir çabayla biz o Göl Mahallesi'ndeki yolu bitirmeye çalışıyoruz. 9 ya da 10 Mayıs'ta bitirmeye hedefliyoruz. Ama orada öngörülemeyen bir sürü istinat duvarı var. İşte Emniyet Müdürlüğü'nü geç çıktık, başka yerlere geç çıktık. Onları Vedat biliyor ama söylemek işine gelmiyor. Doğrudur, olabilir. Olabilir arkadaşlar.
<laughs> Neye baktın? Şimdi faaliyet raporunda o köprülerin kaçının menfez, kaçının köprü olduğunu yazıyor zaten. Ama hani bir algı yaratacak ya kardeşim.
Ya 22 köprü yaptık demişsiniz. Bir gösterin.
22 köprü yaptık, evet. 22 köprü varsa 20 köprü yaptık.
Gösterin. Bütün çalışanlar arkadaşlar 22 köprüyü başkana yardımcı olun gösterin.
22 köprü yaptık. Arkadaş bakın şimdi, bak arkadaş, şu anda Bahçeşehir'de köprü bitmek üzere. Şu anda Levent'le 19 Mayıs Anadolu arasındaki köprü bitmek üzere. Anlatabiliyor muyum? Şu anda Koza'yla 8 Mahalleyi birleştiren köprü bitti. Bunlar köprü köprü. Sene yapmadığını, 50 senede yapmadığını biz yaptık biz. Biz yaptık. Sen 5 sene her yıl 600 milyon borcu arttırırken, dolar 2 lirayken, rahatken, pandemi yokken, deprem yokken, yangın yokken biz hem borcu azalttık hem hizmet yaptık. Zorunuza gidiyorsa onu bilemem. Zorunuza gidiyorsa bilemem. Arkadaşlar diyor ya afetle ilgili ne yaptınız? Biz orman yangınına uçak alamazken kendimize uçak almayız. Milletin karnı açken saraylar da yaptırmayız. Değerli arkadaşlar, hepiniz hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
Başkan böyle en son hükümete vurarak gitme olmaz ol yani. Devletin orman uçağı da var, Cumhurbaşkanının da uçağı olacak yani bunun yani. Ya
Ben biliyorum, gitmek zorundayım. Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Başkan.
tam faaliyet, evet.
Bir şey söyleyeyim. Valilik dedi, bize konteynerle ilgili yer göstermedi dedi. Onu hatırlatmak istiyorum. Oysa ki belediye çalışanlarımız ve Adana Valiliğimizde koordineli bir şekilde Buruk tarafında bir yer gösterildiğini Sayın Başkan biliyor.
Hayır. Hayır.